Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı Ailesinden selamünaleyküm. Değerli dostlar, bugün sizlere mükemmel bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Özellikle kendi evinde fidesini üretmek isteyenler için beş altın kuraldan bahsedeceğim. Sizler de bizim gibi kendi fidelerinizi kendiniz üretmek istiyorsanız ve ürettiğiniz fidelerden yüksek verimli ve kaliteli ürünler elde etmek istiyorsanız kesinlikle bu beş altın kurala uymanız gerekiyor. Hemen biz bu altın kurallardan bahsedelim değerli dostlar. Bu altın kuralların en önemlisinden birincisi ışık. Şimdi bildiğiniz üzere e, fideleri, yani tohumları evde fide haline getirmeye başladığımız zaman evde yeteri kadar ışık almıyor. Dışarıdaki ışık oranıyla evdeki ışık oranı bir olmadığı için fideler uzun ve ince oluyor. Bu da ince olduğu zaman ne oluyor? Fidelerin büyüdüğü zaman e, kırılmasına, e, yan düşmesine sebep oluyor. Bunun için e, eğer ki iç kısımda fide yetiştirmeye çalışıyorsanız bunu en kötü ihtimal ışıklarla e, bu ışık e, alma oranını arttırmanız gerekiyor. Diğer bir e, altın kuralımız ise sulama. Sulamaya geçmeden önce değerli dostlar sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizler de fide üreten değerli dostlarınıza bu videoyu gönderebilirsiniz. Şimdi e, tohumu ilk diktiğimiz zaman çok fazla sulanmaya ihtiyacı yoktur. Bunun sadece e, çimlenebileceği kadar toprağın nemli olması bizler için yeterli olacaktır. E, fideler e, özellikle kotilodon yaprakları çıkıncaya kadar nemli e, oldukları zaman yeterlidir. Çok fazla su verdiğiniz zaman ne oluyor? Mantari hastalıklar kök boğaz çürüklüklerine neden olacaktır. Onun için çok fazla da su vermenizi önermiyorum. Sadece nem oranını tutturmanız yeterlidir. Üçüncü ise döllenme. Şimdi fideler iç kısımda olduğu zaman e, yani dışarıda zaten bu bal arılarıyla veya da diğer e, gezen arılarla döllenme oluyor veya da seralarda bambu arılarla döllenme olduğu için e, istediğimiz verim ve kaliteyi elde edebiliyoruz ama evlerde yaptığımız zaman, saksıda yetiştirdiğimiz zaman ne oluyor? Bu döllenme olmadığı için fidelerden ürün elde etme oranımız çok azalıyor. Sizler de bunun için ne yapmanız gerekiyor? Hem fideler döllenmesi için özellikle fosforlu gübrelerle e, takviye olmanız gerekiyor. İkincisi ise bunu mümkün olduğunca e, bambus arılarıyla hani o ortamlarda yetiştirirseniz sizin için daha güzel ve daha sağlıklı sonuçlar elde edecektir. Dördüncüsü ise hava sıcaklığı. Değerli dostlar, her fidenin yetişmesi için gerekli hava sıcaklığı bir değildir. Kimi diyelim ki on derecede çimlenirken kimi bir derecede bile çimlenebilir. Kimi yirmi beş derece olmadan çimlenemeyebilir tohumlarınızı. Onun için hangi tohumu yetiştireceksiniz, fide elde edeceksiniz, onun hakkında yeteri kadar önceden bir e, ön araştırma yapıp ona göre bir e, sıcaklık derecesi ayarlayınız.
Çünkü e, tohumları istediğiniz sıcak derecede yapmadığınız zaman ne oluyor? Tohum diyelim düşük sıcak derecesinde e, çimlendi diyelim ama e, istediği sıcaklığı alamadığı zaman bakıyorsunuz ki yapraklarda sararma, solmalar meydana geliyor ve bu da sizin istediğiniz emeğinizin karşılığını alamamanıza ve bu üretimden soğumanıza neden olacaktır. Bundan sonraki son altın kuralımız beşinci ise ekim zamanı değerli dostlar. Şimdi böyle bir durum var. Ee, diyelim ki biber fidesi ortalama e, elli günde e, tam fide haline gelip toprağa dikilebilir kadar geliyor. Veyahut da domates de kırk günde gelebiliyor. Siz bunların zamanını iyi ayarlayamadığınız zaman diyelim ki siz çok çok önceden tohumu çimlendirdiniz evinizde, fide elde ettiniz ama ne oldu? Dışarıdaki hava sıcaklığı halen fidenin toprağa verilebilecek durumda değil. Ne olacak bu sefer? Fidenizi ekemediğiniz için dışarıya, hani dikemediğiniz için e, zaman kaybı olacak. E, fide büyümeye devam ediyor. Fideyi durdurma, hani büyümesini durdurmak da bir tık zor. Hani e, belli besinlerle besinlerini kısarak veyahut da ortamını ayarlayarak kısabilirsiniz ama bu her zaman mümkün olmayabilir. Ee, onun için ben birkaç gün içerisinde bu ay takvimine göre hangi sebzeler ne zaman ekilir onun hakkında e, video çekmeye çalışacağım Allah nasip ederse. Onun için de bizi takip etmeyin. Ee, ve kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli dostlar. Sizler bu konu hakkında aklınıza takılan sorular yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki bilgilendirici video için e, beklemekte olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.